Akşam çöker, ocak yanar, Mehmet Usta elde karar. Duman tüter, burası diyar, lezzet akar, burada herkes arar. Gel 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 kebapçı Mehmet'e gel. Şiş döner, köz parlar, tat seni deler. Adana, Urfa, ciğer, kanat, Mehmet Usta burada, mangal tam sanat. Et cızırdar, ritim tutar, baharatlar kokuyla coşar. Meze gelir, tatlar taşar, Mehmet'in kebabı hep damak kaşar. Gel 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 kebapçı Mehmet'e gel. Şiş döner, köz parlar, tat seni deler. Adana, Urfa, ciğer, kanat, Mehmet Usta burada, mangal tam sanat. Et cızırdar, ritim tutar, baharatlar kokuyla coşar. Meze gelir, tatlar taşar, Mehmet'in kebabı hep damak kaşar. Et cızırdar, ritim tutar, baharatlar kokuyla coşar. Meze gelir, tatlar taşar, Mehmet'in kebabı hep damak kaşar. Gel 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 kebapçı Mehmet'e gel. Şiş döner, köz parlar, tat seni deler. Adana, Urfa, ciğer, kanat, Mehmet Usta burada, mangal tam sanat. Mangalda şenlik, kömürle dans, kebapçı Mehmet'te bitmez bu şans. Eline sağlık, ustaya selam, bu tatlar unutulmaz, net bir ilham. Gel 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 herkes Mehmet'e gel. Kokusu çağırır, lezzet seni deler. Mangal başı sohbet, keyifler yükselir. Kebapçı Mehmet'te hayat hep güler.